Değerli izleyicilerimiz, Şahinbey ilçemize bağlı İnünü ve Cemalgürsel Mahallesi'nin muhtar adayı İlyas Bey ile birlikteyiz. İlyaz Aydın, efendim merhaba.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Mehmet hocam. Siz nasıl, iyi misiniz?
Sağ olun, ben de iyiyim. İki mahallenin muhtar adayısınız.
Evet hocam.
Uzun yıllar devlet memurluğu yaptınız.
Evet.
İlyaz Aydın kim? Önce sizleri bir tanıyalım. Benim çok eski bir dostumsun ama Bir de sizin ağzınızdan her iki mahallenin, şimdi sen İnünü Mahallesi'nde ikamet ediyorsun.
daha ziyade. Hı hı.
Cemalgürsel Mahallesi de sizin mahallenizde birleşti.
Evet.
İlyas Bey kim? Bizlere kendinizi anlatır mısınız?
İlyas Bey, ben Araban doğumluyum. 1961 doğumluyum. Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışan memur olarak da 30 yıl çalışan bir memur. Emekli oldum. 83'ten beri Mübarek Emlak Ofisi'ni yönlendirdim. İnsanlarıma, güzel insanlarıma hizmet etmekte daha saygı duydum. Şu anda İnönü Mahalle Muhtar Adaylığına adaylığımı koydum. İnönü Mahallesi veya Cemalgürsel birleştiğinden dolayı şimdi muhtar adayız.
İki mahallenin muhtar adayısınız.
Evet hocam.
Çalışmalar nasıl gidiyor?
Çalışmalar güzel. Şimdilik Allah'ıma şükürler olsun. Eşlerimle, dostlarımla güzel birbirine konuşuyoruz. Şu an güzeliz. Ama tabii ki işte sandık <laughs> sonuçta belirleyecek.
Evet. Peki efendim, şimdi birebir görüşüyorsunuz seçmeninizle. Mahalleniz çok eski bir yerleşim yeri.
Eski bir Yerleşim yeri.
Birçok sorunlar vardır eski yerleşim yerlerinde. Yani kentleşmiş yerlerde işte altyapı sorunu vesaire olmuyor ama çok eski mahallelerimizde sosyal noktada da yine altyapı noktasında da birçok sorunlar var. Siz seçmeninizle ne konuşuyorsunuz? Sizden beklentileri neler, neler talep ediyorlar muhtar seçilirseniz?
Muhtar seçilirsem buradaki 200 evim şu an kamulaştı, yol geçiyor. O evlerimi incitmede, üzmede, geri onların evlerinin değerlerini güzel bir şekilde birebir Sayın Başkanımla görüşmek için bir talep ediyorum sizde. Bana bir randevu. İki mahallemde doğalgaz geçmiyor. O iki mahalleme güzel bir şekilde doğalgaz için bayağı çalışacağız.
Mahallenizde eksikleriniz doğalgaz var.
Eksiklerimiz
Bazı mahalleleriniz doğalgaz gitmedi diyorsunuz.
Evet hocam.
Evet, bunun için mücadele edeceksiniz.
Cemal Gürsel'de henüz bir taze evim yok. Bir taze ev için Sayın Başkanımla görüşeceğiz. Bazı işte asfalt sorunlarımız, kilit taşı, velhasıl işte mahallemizin eski bir Mahalle olduğu için bayağı sorunlarımız bitmiyor. Misal 3 tane mahalle muhtarımın arasında şuraya bir söz verdim. Sultan Selim Hüseyin Paşa Caddesi'ne bir keriz kanalizasyon koydurma sözünü verdim. Birebir olarak da. Bir Şükrü Bey, bir Mehmet Bey, bir Ahmet İnönü, 3 tane asıl muhtarım da benim insanlarım burada çok mağdur durumda. Bir yağmur yağdığında bayağı perişan durumda kalıyoruz. Camimizin önündeki genelesine onu da söz verdim. İnönü Mahallesi, Gaziler Camisi ve öbür camimizin önünde, Gaziler Camimizin önünde taze evim yapıldı. Ne bir yeşillendirme var, ne bir bank var oturmaya insanlarım, ne bir oranın bir çevre düzenlemesi. Özellikle iki mahallem birleştiği için Mehmet Hocam, İnönü Mahallesi Cemal Gürsel'e bir sağlık ocağı. Benim bacılarım, annelerim yola geçiyor. Çok mağdur durumda. Kayran içi kazı olacak bir vaziyette olduğu için sağlık ocağını nokta özellikle istiyorum.
Evet, iki mahallenin bir sağlık ocağı yok diyorsunuz.
Bir sağlık ocağı yok şu an.
Evet. Peki efendim, gençler için düşünceniz neler? Biliyorsunuz 18 yaşını dolduran gençler de oy kullanacak.
Ben eğitimci olduğum için spor salonu, kütüphane, işte yanında çay, kahve gibi dinlenme, işte bazı bacılarımız namaz kılacak bir mescidimiz gibi.
Sizin seçmeniniz gençler için bir düşünceniz var mı mahallenizde? Yaşlılar evden dışarı çıkamıyor. Yaşlılar için de muhtar seçilirseniz onlar için bir düşünceniz var mı?
Onların için de işte bir dinlenecek bir tesis gibi, lokal gibi bir şey.
Lokal gibi.
İşte orada gelip bir evde biz gelip stres atacak bir saat iki saat gibi kendilere bir oturum yeri gerçek düşünüyorum. Mahallemde benim birkaç tane kendi şahsı tapum var. Eğer ki mahallemde yer bulamazsak kamulaştıracak. Kendi imkanlarımla belediyem yıksın, yerine de taze ev yapsın.
Bunu mahalle halkına hibe mi etmek istiyorsunuz?
Hibe etmek istiyorum.
Belediye yer bulamazsa bir...
Mahalleme hibe etmek istiyorum Sayın Başkanım.
Bravo muhtar. Gerçekten çok muhteşem bu, böyle bir düşünce.
Allah'ım razı olsun. Mahallem için gerçekten de hizmet etmeyi seviyorum. 50 senedir çalışan biriyim mahallemde. Mahallemin eksiklerini yani gecemi gündüzüme katacağım. Bazı arkadaşlarımız maaş için geliyor. Benim Allah'ın keremine bin şükürler olsun. O maaşım da Sayın Kaymakamımla Sayın Valime beşer tane, 5 tane İnönü Mahallesi'nde 5 tane Cemal Gürsel Mahallesi'nde o maaşı o çocuklarıma burs olarak vermek tarzındayım.
Siz diyorsunuz ki ben muhtar maaşına, muhtarlık maaşına ihtiyacım yok.
Maaşına ihtiyacım yok.
Alacağım maaşı da her iki mahallemden beşer tane çocuğa burs vereceğim o maaşla diyorsun.
Evet Sayın Hocam.
Bunu 5 yıl önce devam mı ettireceksin?
Devam ettireceğim ömür boyu.
Çok muhteşem, çok muhteşem.
Ben emekliyim, eşim emekli. Şükür gelirimiz, malımız olduğundan dolayı ben muhtar maaşını mahalleme sakinlerinde bulduğum yerde şunu şuraya ilave edin.
Siz muhtar seçilirseniz nereden başlayacaksınız? Öncelikli sorunlarınız neler?
Öncelikle iki mahalleme sağlık ocağını çok böyle içimde çok geçiyor. Öncelikle sağlık ocağımı alacağım. O bacılarımı, annelerimi o yolda kazada kurtarmak için iki mahallemin arasına bir sağlık ocağı, Sağlık Bakanım da çok rica edeceğim.
Efendim programımızın sonuna geldik. Buradan mahalle sakinlerinize, seçmeninize son mesajınız ne olacak?
Kendileri için bana ne önerirlerse elimde gelen imkanların hepsini yapmaya gayret edeceğim var gücümle. Gecemi gündüzüme katacağım. Eksiklerim mahallemde, işte direklerim mahallemde, kilit taşlarım, doğalgazlarım. Özellikle şimdi Fatma Hocam da Sayın Başkanımda da şu doğalgazı bazı yeşil kartlı insanlarımın evlerine doğalgaz için önereceğim. Olmayan 2-3 mahallem var. Doğalgaz şu an geçmiyor.
Ben 50 senedir İnönü Mahallesi'nde ikamet etmekteyim.
Müdürüm de, Gaztaş müdürüm de rica edeceğim. Elimde gelen imkanları çabalayacağım.
Mahalle
Mahalle sakinlerimin desteklerini bekliyorum. Ben de kendilere karşı elimde gelen imkanların hepsini harcayacağım. Gece gündüz demeyeceğim. Kendileri için canım kurban olsun mahalleme.
Evet, muhtarım mahallesini seviyor değerli izleyicilerimiz. Bizler İnönü Mahallesi Muhtar Adayı İlyaz Aydın'la yapmış olduğumuz söyleşiyi getirdik ekranlarınıza. Kendilerine başarılar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim.